Burası değil. Bir kere İstanbul'da istem.
Vallahi oturursa ev.
İstanbul konusunda anlaştınız mı ki siz?
Oturursa ev. Ben netim. İstanbul.
Ben de netim, yirmi yedisinde gidiyorum.
yirmi yedisi. Bu arada üç gün kaldı. Çocuğun kırkı doluyor. Üç gün sonra bizim e, ne olacağımız belli.
İki haftaları var.
He?
İki haftaları var.
İki hafta daha.
İki haftalar var diyorum.
İki haftaları var.
Evet.
Sen gidiyorsun. He. Havva Nur'dan rest. Çocuğumu alıp üç gün sonra gidiyorum. İki hafta süre veriyorum.
Ben de gezmeye gidiyorum.
İki hafta içinde Karaman'da evim tutulacak.
Ben.
Eşyalar dizilecek. Çocuğumu alıp evime geçeceğim. Aha, resti çekti.
Aynen öyle.
Aynen öyle dedi. Murat duydun.
Vallahi sol kulağım duyar, sağ kulağımdan çıkar.
Çok bekler daha.
Abimi bağlar mısınız bir?
Bağlayın Ahmet'i. Bağlayın. Ee, ne dedin Nuriye Hanımcığım?
Daha çok bekler Seda Hanım.
Neden hayatım?
Çünkü orada yok artık. Orada şanslarını kaybetti.
Çok beklerseniz yapacak bir şey yok.
Orada çok güzel evleri beğenmediği için bu evde bir şey yok ki, çok güzeldi.
Ezberlemişsiniz bir beğenmedi beğenmedi.
Orayı bir badana boya çok.
Bahane hazır.
Tabii beğenmedin, beğeneydin o zaman.
Bahane hazır.
Bu evi bana tutacaksınız dediy, dediysen o zaman biz suçluyuz.
Hmm. İki yıldır beğenmedi beğenmedi.
Ben suçumu kabul ederim. Sen beğenmedin tabii ki.
Hmm.
Beğendi mi Seda Hanım? Beğenmedi hiçbirini.
İki yıldır beğenmedi beğenmedi.
E tabii ki beğenmedi.
Karaman'da bir sürü boş ev var. Takıldık üç beş eve.
Bana şu evi tutun diye beğenmedin. Ora Bodrum, burası uzak, orası her yere mahana uydurdun. Sen uydurdun. Kusura bakma.
He, bahane. Karaman'da bir sürü boş ev var.
Olmaz mı ya?
O zaman boş ev varsa gidip tutacak o zaman Seda Hanım.
Tabii ki vardır.
Kendi de gitti.
Hani tutulduydu ev?
Ev sahibi evden kovdu.
Hani tutulduydu ev?
Ev sahibi evden kovmadı mı seni?
O değil. Ondan sonra ev tutulduydu. Nereye gitti o ev?
E, Kemal Bey en son dedi ya, tutuldu ev.
Vazgeçtiler ya işte.
Kim?
Annem gel. Yok ev mev dedi.
Yok ev mev dedim mi?
Yoksa yapacak bir şey yok.
Aha işte ben buldum işte.
Adam ben ev sahibinin bir aylık kirasını verdim.
Ben yirmi yedisinde giderim.
Anahtarını teslim edivereceğim adam. Bir aylık kirasını, evet.
Geri mi iade ettin? Evi, Karaman'da. Hadi ya.
Nereye gideceksin yirmi yedisinde?
Gideceğim.
Yoruldum artık Seda Hanım ya, bana da hak verin yani, yoruldum.
Peki. Pe Peki Murat şunu sordun mu? Üç gün sonra bebeğimi alıp gidiyorum dedi. İki haftaları var dedi. İki hafta içinde ev tutulacak, serilecek, çocuğumu alıp oraya geçeceğim dedi. Ya olmazsa ne olacak? Sordun mu?
Yok merak ettim, yirmi yedisinde nereye gidecekmiş?
Karaman'a gidiyor çocuğunu alıp.
Karaman'da nereye gidecekmiş işte.
Nereye gideceksin? Abimi bağlayın dedim. Ahmet'i bağlasanıza ya. Heh.
yirmi yedisinde nereye gideceksin işte? Onu merak ettim.
Eve gideceğim.
Hangi eve?
Babamgile.
Babangile. Çocukla birlikte.
Çocukla.
Canım misafir olarak gider. İki haftalığına diyor. İki hafta gidecek. İki hafta içinde siz de yap.
Evet, misafir olarak gitsin Seda Hanım. Ben de izin veriyorum. Gitsin iki haftalığına.
İzin alan yok ki zaten.
Biz bu evi güzelce boya, oraları var ya, oraları var ya, biz Murad'la var ya, o, o burası çok güzel ev yaparız biz. Bir boya tertemiz pırıl gelirsin gelirsin.
Karaman'a gidince bir daha gelmem. Gelmeyeceğim.
Ha.
Tamam ben burada kalayım işte.
Ne gel gelirsin.
Sen derdin o zaten.
Tamam sen Karaman. Sen Karaman'da otur. Annen gelin orada kal. Ben üç beş ay burada çalışayım.
<laughs> Olur. Çalıştığında akşam gün hepsini ye.
Yo yemem. Yemem. Sen evi tut oradan. Bak beni dinle bak. Şöyle bir anlaşma yapalım seninle. Bak.
Nereye çalışıp yiyecek paraları? Daha onun başları var be.
Şimdi daha bir sürü borcum var.
Daha durun bakalım. Daha bir sürü borcu var onun.
Daha bir sürü borcum var benim. Şey, bak şöyle bir anlaşma yapalım. Sen yirmi yedisinde gidiyorsun. Doğru mu? Hmm. Annengilin yanında mı kalacaksın? Tamam sen orada kal. Sen normalde iki hafta süre veriyorsun. Hadi ben sana diyeyim bir sene kal orada.
Ahmet telefonda.
Senin derdin o zaten.
Ahmet. Ahmet merhaba.
Merhaba ablacığım.
Nasılsın Ahmetciğim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, iyiyiz. Biz de hala bekliyoruz. Şu ev meselesini aşamadık. Üç gün sonra çocuğun kırkı doluyor. Bunlar hala burada ev tartışıyorlar.
Evet, izliyorum burada.
Sen ne diyorsun Ahmet? Ev konusunda fikrini alabilir miyiz?
Ya ben Murat'a sormak istiyorum. Benim kardeşim dalga geçmek için mi kaçırmış?
Ne için?
Dalga geçmek için.
Yo, dalga geçilecek ne var da?
Ya abi ev tuttum tutacağım derken iki sene oldu.
Olabilir.
Tamam siz bana diyorsunuz ya Ahmet düğün yapmamış diye. Tamam ben bu ay düğünü yapıyorum, siz de senin ev haydi.
Ev, evi serip sermemem, evi tutmam o beni ilgilendirir. Kimse ilgilendirmez ki.
İyi, sokak sokak gez o zaman.
E, ezberlemişsiniz bir kırk kırk ne çıkmaz kırkmış bu ya.
Daha çocuğun kırkı çıkmadı ki.
E, çıktığında ne olacak?
Üç gün kaldı zaten, üç gün.
Burada kalacağız.
Ben gideceğim.
Bak abi diyor ki kardeşim dalga geçmek için mi kaçırdı diyor.
<clears throat> Burada İstanbul'da yaşayacağım ben. İşimi falan buldum, evi de buldum.
E, ben, ben böyle yapmadım yani.
Havvanur sen abimi niye bağlayın dedin? Ne sorayım istiyorsun ya da ne anlatmasını? Bu konudaki tavrını mı?
Kendisi istedi.
Ha, kendi istedi. Vallahi konuşun. Ahmet, Murat konuşun karşılıklı.
Ablacığım geçen gün oraya babam geldiğinde dediler ki Ahmet sen oğluna düğün yapmadım dediler.
Ya o beni ilgilendirmez. Yapıp yapmaları beni ilgilendirmez. Benim sadece beni ilgilendiren benim kendi konum. Yani düğün...
Tamam Murat seni ilgilendiren konu da babam oraya geldiğinde hepiniz diyorsunuz Ahmet'e düğün yapılmadı, düğün yapmadınız dedi. Tamam ben yapayım bak ben kabul ediyorum.
yirmi gün içinde sen de ser eve haydi Karaman'da.
Ya ben Karaman'da ev sermeyeceğim ki. Ben Karaman'da yaşamayacağım. Ben İstanbul'da yaşayacağım.
Çok beklersin.
Ben İstanbul'da kalacağım. İşimi de burada buldum. Evi de burada buldum.
Burada da çalışma. Ne olacak?
İstanbul'da çalışmadığın zaman geçinilir mi lan?
Ahmetciğim,
Ev kirası dört milyar zaten.
Tamam.
Efendim abla.
Murat İstanbul'da yaşama kararı aldı. Havva Nur Karaman'a dönmek istiyor. Murat burada iş buldu, ev de buldu. Ama Havva Nur bunları asla kabul etmiyor. Çocuğunu alıp yirmi yedisinde, yirmi yedi dedi değil mi? yirmi yedisinde Karaman'a gelmeyi düşünüyor. Murat da gidemezsin dedi.
O Havanur'un bileceği iş ablacığım. Ben ona bir şey diyemem. Ben kaç kere gidemem koy git koy git dedim. Murat durmadan koy git koy git diyor. Havanur koysun gelsin o zaman.
Murat sen Ahmet'le anlaşıyordun. Konuşsana ya. Bunlara bir şey oluyor.
Ben konuşuyorum zaten abla, benim için sorun değil ki.
E konuş, anlat meramını.
Benim, ben diye ben diyeceğimi dedim. Benim tutacağım eve kimse karışamaz.
Ömür boyu
E konuş.
Ya mevzu ev değil.
tutma ev o zaman.
Daha çocuk bir yaşına gelmemiş koy git koy git diyor. Bu ne ya?
Koy git diye <clears throat> koy git diye bir şey değil.
Benim kızım bu.
Durmadan giderim giderim diyor. Ben de iyi koy git o zaman diyor. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Benim dediğim kelime bu yani. Eğer gitmek istiyorsa gidebilir.
E siz baştan böyle olursanız zaten olmaz bu işin sonu gelmez.
Vallahi işin sonusu gelirse gelmez beni ilgilendirmez. O benim için sorun değil. Ha benim yaşayacağım yer İstanbul. Benim benim kalacağım yer de İstanbul.
Yaşayamam.
Evimi de bulmuşum, işimi de bulmuşum. Ha yirmi yedisinde Karaman'a gideceğimiş. Karaman'a gittiğinde nerede kalacak bu Havanur?
Vallahi onu kendisine soracağım, bana sormayacağım.
Hadi sordum ben, annemgilde kalacağım diyor. Babamgilin yanında kalacağım diyor. Tamam orada kalacak. Çocuğu peki kabul ediyorlar mı?
Devam etmiyorum demedi mi?
Etmiyorum dedi zaten.
Ee?
Hiçbir şekilde kabul etmiyorum dedi.
İyi, o etmiyorum dediği sürece ben burada kalayım.
Yok o değil. Bu, burada yaşayacaksın zaten.
Yaşayamam. Ben yirmi yedisinde gideceğim.
yirmi yedisinde ne, gittiğin zaman orada ne yapacaksın?
yirmi yedisinde gideceğim ben.
Tamam sen git, ben burada kalayım.
Tabii enayi Havanur çocuğa bakar.
Bak işin ne?
Olur. Sen burada gez toz.
Ben burada niye gezeceğim? Çalışacağım ben burada.
Sen çalışacaksın ha.
He?
Gülüyüm de boşa bari gitmesin.
Niye?
Sen güveniyordun çok. O kadar çok güveniyordun. Babana, annene. Bakarlar diye. Bana da bakarlar, çocuğuma da bakarlar diye çok güveniyordun.
Sen gezeceksin, benim babam çocuğa mı bakacak?
Hayır, çok güveniyordun.
Bakar demedim.
Bakar dedin.
Demedim. İyi sen gez.
Sahip çıkarlar dedin, eve katarlar dedin.
Eve katarlar zaten. Sen gez toz, benim babam çocuğa baksın o zaman.
Baksın parası çok ya.
Olur. Sen yap o baksın.
Yok parası çoğumuş.
Sen yap o baksın. Ne güzel.
Ben ben bir şey demiyorum bak. Kendileri bunu siz attınız.
Çocuklar bir de bir de bir şey söyleyeceğim. Nuriye Hanım, Murat, Kemal Bey, unuttuğunuz bir şey daha var. Daha paralar var.
Evet. Aynen.
Yani Havva Nur Murat'a çalışmasın çalışmasın diyor ama orayı da unuttunuz. Çalışacak, mecbur çalışacak.
Tabii ki.
Oraya birikmiş nafaka var. Geriye dönüş dedi, davalar açtı. Bu hadi ondan sonrası diyelim ki geriye dönüş olmadı diyelim hadi o. Ama ondan sonrası var. Yine birikiyor bu arada. Senin bir sürü sorumluluğun var. Ba-
En güzel Murat'ın burada çalışması bence Seda Hanım. Hem gece fırında çalışabilir, gündüz de öğleye kadar, ikin, ikinin sonuna, öğlen sonuna kadar bir ek iş daha bulması lazım Murat'ın. İki işte çalışması lazım.
Ancak
Ya da altından kalkamaz yani. Bence en güzel yer burası.
Annesinin sözünden çıkmasın.
Annesi çünkü ona destek oluyor her zaman. Güzel nasihatler veriyor.
İyi ben de babamın annemin sözünden çıkmayayım.
Benim kötü bir sözüm var mı Seda Hanım? Hiç kötü söz söylemiyorum bak.
yok kötü bir şey söylemedi.
Ben ne diyorum yine bak. Burada da yardımcı olalım diyorum yani.
Çözüm düşünüyor kadın, bir şey demiyor ki çözüm.
Kötü düşünmüyorum ben. Ne güzel diyorum bak.
Çalışsın diyor, iki işte çalışsın diyor.
İş buldu diyorum.
Evet.
Burada çalışsın. Evi de güzelce ne toparlayalım, temizleyelim, bir boyarız. Çok güzel ev olur orası. Bir şey yok.
Ben burada yaşamam.
Merdiven de zaten dışta, dışta o basamak. Dış, dıştan çıkılıyor yani böyle gördüğüm kadarıyla. Dışarıda basamak işte yani güzel.
Evin içerisinde önünde merdiven yok. Sadece burada bir yirmi yedi tane çıkacaksın, tamam, başka yok.
Çıkamam.
Peki Ahmet'e bağlandığı için teşekkür ediyoruz.
Sırtında çıkarırsan çıkarım.